Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün beş Ekim Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. on trilyon dolardan fazla varlık yöneten BlackRock şirketinin eski yöneticisi Steven Schoenfield, Bitcoin spot E T F'lerinin üç ila altı ay arasında kabul edileceğini belirtti. Londra'da bir konferansta konuşan Schoenfield, "Bence herkesin E T F talebini aynı anda onaylayacaklar, bir şirkete avantaj sağlamak istemiyorlar" dedi. F T X ve Sam Bankman-Fried davasında ikinci gün dün tamamlandı. Jüri seçiminde sorunlar çözülürken S B F ise henüz konuşmadı. A B D medyasından gelen haberler S B F'nin salı günkü duruşmada laptopu üzerinden sürekli olarak notlar aldığı ve avukatıyla konuştuğu yönündeydi. Savcılarsa suçlamaları tekrarladılar. S B F'nin servetini müşterilere söylediği yalanlar üzerinden elde ettiğini belirten savcılar Caroline Ellison'ı da jüriye tanıttılar. Jüriye yapılan açıklamada Alameda eski C E O'su olan Ellison'ın müşterilerin fonlarını Sam Bankman-Fried'le nasıl birlikte çaldıklarını anlatacağı ifade edildi. F T X'in hapisteki C E O'su Sam Bankman-Fried'i konu alan kitabı çıkan Michael Lewis, kripto dünyasının ilgisini çekmeye devam ediyor. Kitapta C Z ile S B F'nin iş ilişkileri de detaylıca anlatılıyor. Sonsuza Yolculuk adlı kitapta Sam Bankman-Fried'in iki bin on dokuzda Zhao'ya yeni bir vadeli işlem borsası teklifiyle gittiği ve kırk milyon dolar istediği belirtildi. C Z ise bu teklifi reddetti. Kitaba göre iki bin yirmi birde F T X ciddi bir likidite krizi yaşadı. Sam Bankman-Fried yine C Z'nin kapısını çaldı. S B F bu kez de Binance'in F T X'i satın almasını talep etti. Ancak bu istek de C Z tarafından reddedildi. Merkezi olmayan sosyal medya uygulaması Friendtech'te geçtiğimiz günlerde başlayan sim kart saldırıları sürüyor. Blok zinciri güvenlik firması SlowMist bu konuda sürekli şikayetler aldıklarını açıkladı. Yapılan araştırma ise bir hacker'ın son yirmi dört saatte iki yüz otuz dört E T H elde ettiğini gösterdi. Hacker'ın bu rakamı dört kullanıcıdan elde ettiği görülüyor.